Selamün aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi e, tüm inanan kardeşlerimizin üzerine olsun. E, Zeynep Monkuş'un kanalına, videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. E, bu videomuzda neyi konuşacağız? Neyle ilgili bu videomuz? Tabii ki Mevlid-i Şerif ile ilgili konuşacağız. Mevlid-i Şerif nedir arkadaşlar? E, Mevlid-i Şerif kelime anlamı olarak Peygamber Efendimizin doğduğu gece, bu geceyle ilgili yazılan eserleri ifade ediyor. E, Mevlid-i Şerif'te bu doğrultuda Peygamberin doğduğu geceyi üstün niteliklerini öne çıkaran methiyeler düzen bir duadır. Arkadaşlar her yıl Peygamber Efendimizin doğduğu gece Mevlid Kandili olarak kutlanılıyor. Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlar, bu geceyi nasıl kutlayacağız? Nasıl ihya edeceğiz? Mevlid gecelerinde toplanarak Mevlid kasidesi okumak, bolca ibadet etmek, salavat çekmek, tatlı şeyler yedirip içirmek, ikram etmek, hayrat ve hasenat yapmak, böylece o gecenin şükrünü yerine getirmek müstahaptır arkadaşlar. Hediyeleşmek de bu geceye hürmet olur. Bütün bunları tabii ki Allah rızası için yapmak çok sevap olur arkadaşlar. Peygamber Efendimiz son peygamberdir arkadaşlar. Onu çok seviyoruz. İyi ki doğdun ya Resulallah. İyi ki senin ümmetiniz diyoruz. Elhamdülillah arkadaşlar, bolca dua edeceğiz. Bolca salavat çekeceğiz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed diyeceğiz. Sallallahu aleyhi ve sellem diyeceğiz. Hatta <clears throat> bir hadisi şerifinde okumuştum. Peygamber Efendimiz buyuruyor. Diyor ki, cimri o insandır ki ismim anıldığı zaman bana salavat göndermesin. Yani bana selam göndermesin diyor. Onun için Peygamber Efendimizin ismi anıldığı zaman e, salavat çekeceğiz arkadaşlar. E, ne yapacağız? Dua edeceğiz. Bolca dua, bolca salavat, e, bolca Kur'an-ı Kerim okuyacağız tabii ki. E, salavat çekeceğiz. Arkadaşlar bu arada şurada benim yeni dikkatimi çekti. Şurada görebiliyor musunuz? Şurada canlı bir böcek var şurada. O da oraya gelmiş konmuş. Ee, bu konuşmamı yaparken e, yeni fark ettim. E, hoşuma gitti. Bu böceğin ismi nedir bilmiyorum ama belli ki o da e, bu konuşmalarımıza şahit oldu. Arkadaşlar biz Muğla Ortaca e, bölgesinde yaşıyoruz. Muğla Ortaca bölgesinde böyle Mevlid-i Şerif, e, Mevlid Kandili kutlanacağı zaman e, bazı hayırsever kardeşlerimiz, aileler e, yemek ikram ediyorlar. İkramda, ikramda bulunuyorlar. E, biz de oraya gideceğiz inşallah. E, merak ediyoruz. Yani buradaki ikramlar nasıl oluyormuş, ne yemekler yapılıyormuş. E, bütün İslam aleminin Mevlid Kandili mübarek olsun. İslam alemine hayır ve bereket getirsin arkadaşlar. Mevlid Kandilinizi kutluyorum. E, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi e, Mevlid Kandili yemek programına beraber gidiyoruz. Hadi yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, e, huzur ve bereket eksik olmasın. Selamün aleyküm.
Allah bereketini arttırsın.
Arkadaşlar merhabalar. Şimdilik e, şeye geldik. Ailecek Mevlid-i Şerif e, organizasyonu var.
Kim bu düğün sahibi?
Oraya davetliyiz, oraya geldik. Burası Ortaca arkadaşlar. Ortaca'da böyle e, özel günlerde yemekler hazırlanıyor. Buranın e, özel yemeklerini size göstereyim, paylaşayım.
Bugün bir tane sera verildi, o mu?
Şurada e, un helvası var. Un helvası değil, e, irmik helvası arkadaşlar.
Ölenin kim olduğunu biliyor musun?
Şurada salata var. Etli nohut var. Pilav var. En sevdiğim kızartma. Ondan sonra şurada da Ayşe teyze bu neydi?
Keşke. Keşke.
Burada da keşkek var arkadaşlar şöyle. Burada çok düğünlerde mutlaka yapılıyor ve çok lezzetli. Monkuş götürüyor böyle. Monkuş nasıl? Mustafa Bey. Monkuş. Monkuş beni duymuyor arkadaşlar. Yemeği gördü, beni unuttu. Videoyu da unuttu. Nasıl?
Buranın adeti bana değişik geldi. Bizim orada dört çeşit yemek var. Burada var bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz çeşit yemek var.
Evet.
Çok şaşkınım. Gerçekten çok güzel bir adeti var.
Böyle e, su ve limonata koyuyorlar arkadaşlar ve şu
Muğla Ortaca ilçesinin.
Yemeğini sonra şey. Yemeğini ye.
şu sofra sofra bezi var ya, sofra örtüsünü de bu kağıt arkadaşlar. Bu bir kullanımlık. Biz kalktıktan sonra bu masada e, bu masadan kalkınca hemen bunu topluyorlar, çöpe atıyorlar. E, temiz bir tane daha seriyorlar buraya.
Dedim kapalıyım diyeyim ben.
Öyle. E, burada şu anda Mevlid-i Şerif okunuyor arkadaşlar.
Allah rahmet eylesin. Cenneti bekliyor.